Işınlanmaya ne kadar yaklaştık? Kuantum dolanıklığı nedir? Dolanıklığı anlamak adına önce biraz kuantum süperpozisyonu konuşalım. Schrödinger'in düşünce deneyinden bahsetmek gerekiyor burada. Bir kutuya bir kedi koyduğunuzu, bu kutuya bir radyoaktif madde koyduğunuzu ve bu maddeyi ölçen bir cihaz koyduğunuzu düşünün. Bu radyoaktif maddedeki atomların bozunma ihtimali %50 olsun. Bozunması durumunda da ortaya çıkacak zehir nedeniyle kedinin öldüğünü, bozunmaz ise de kedinin canlı kalacağını. Peki biz kutuyu açıp bakana kadar kedi canlı mıdır ölü mü? Kutuyu açıp gözlem yapana kadar kedi hem canlı hem de ölüdür. İşte bu duruma kuantum süperpozisyon denir. Kuantum dolanıklığına gelecek olursak, 1935 yılında Schrödinger tarafından dile getirilen, öncesinde de EPR paradoksu olarak bilinen ve doğruluğu kanıtlanan bu ilke bize şunu söyler: Aynı kaynaktan ya da aynı anda fırlatılan, oluşturulan iki parçacık birbiri ile etkileşim halindedir. Ne mi demek istiyorum? Aynı anda fırlatılan iki elektron düşünün. İkisinin de dönüş yönleri birbirine zıt olsun. Aralarına da bir ışık yılı veya fark etmeksizin uzak mesafeler koyalım. Bir parçacığın yönünü ölçtüğümüzde ve diğerini de ölçtüğümüzde anında haberleşmişler gibi birbirlerine göre ters yönde oluyorlardı. E ne var ki bunda, zaten o şekilde fırlatılmışlar diyebilirsiniz. Lakin işler öyle değil. Aralarındaki mesafenin önemi olmadan iki parçacık haberleşiyordu aslında. Işık hızından bile hızlı, aynı anda, yan yanalar gibi. Bu gerçek olamazdı. Einstein'ın görelilik teorisine göre bu imkansızdı. Çünkü hiçbir şey ışık hızından daha hızlı hareket edemezdi. Peki bu nasıl oluyordu? Öncelikle bunun için iki teori atılmıştı ortaya. Einstein gizli bir değişken ile önceden belirlenmiş şekilde döndüklerini söylüyordu. Yani sonradan haberleşme durumu yoktu. Bu daha mantıklı aslında. Lakin Niels Bohr değişken olmadığını, parçacıkların anında haberleştiğini söylüyordu. Parçacıkların biz ölçtüğümüz zaman ne durumda olduğunu biliyoruz. En baştan bunu bilemeyiz diyordu. Sonradan yapılan deneylerde anlaşılmıştı ki Niels Bohr haklıydı. Parçacıklar anında haberleşiyorlardı. Birini ölçtüğümüzde diğerini etkiliyordu. Bunun nasıl olduğunu da henüz bilmiyoruz. Işınlanma bunun neresinde diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Kanarya Adaları'ndaki bir gözlem evinde, laboratuvarda birbirine dolanık iki foton üretiliyor. Ve bu fotonlardan biri La Palma Adası'ndaki gözlem evinde tutuluyor. Diğeri lazer yardımı ile Tenerife Adası'ndaki gözlem evine gönderiliyor. Ve ardından üçüncü bir foton üretilerek bu fotonu öteki gözlem evine ışınlanmak isteniliyor. Buradaki fotonun bilgisi tarayıcılarda taranıyor ve kuantum durumu dediğimiz özellikleri aralarında bu dolanık bulunan ilk foton aracılığı ile taşınılıyor. Burada bilgileri çıkarılan fotonun bir adet kopyası diğer konumda yeniden oluşturuluyor. Buradaki ise tamamen yok olmuyor. Yani tam anlamıyla bir ışınlanma değil fakat ışınlanmaya bir adım daha yaklaşmış bulunuyoruz. Yakın veya uzak bir gelecekte neden olmasın. Videoyu sevdiyseniz takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.